Selamun kavlen min Rabbin Rahim. Selamun kavlen min Rabbin Rahim. Bu affedisi, affedici bol Rabbinden sana selam var. Cennet selam. Selamun kavlen min Rabbin Rahim. Selamun kavlen min Rabbin Rahim. Yasin suresinin elli sekizinci ayeti, elli sekiz. Yasin suresi Kur'an-ı Kerim'in kalbi olan dualardan biri. O elli sekizinci ayette Yasin suresinin kalbi. Bravo. Cennetten selam var. Rabbin bol bağışlayan Allah sana selam veriyor. Anladın mı? Selamun kavlen min Rabbin Rahim. Fazileti büyük kuşlar. Bak, fazileti çok büyük. Selamun kavlen Rabbin Rahim. Bütün dünya senin için çalışıyor. Sen istemesen de bütün dünya işleri sana kolaylık oluyor. Bravo kedi, bravo kuşlar. Anladın mı? Selamun kavlen min Rabbin Rahim. Sevap pointsleri saymaya gerek yok. Sevap puanlarını. O sevap puanlarını bu zikirde zaten say say bitiremezsin. İbadetin yanında zikir de olacak. K- kaptı kaçtı yapmayacaksın. Camide ıslak ıslak ayaklarında, terliklerinle. Anladın mı? Bravo kedi. Kıçını aça aça. Cuma namazında. Onun karısı da olup da onların benim videomu da eleştirmeyeceksin. Anladın mı? Islak ıslak terlik ayaklarıyla cuma namazına eğilip kıçıyla cuma namazı kılan karısı beni eleştiriyor. Bravo kediler. Bravo. Anladın mı? Bravo kuşlar. Bravo bitkiler. Ee, zikir ve dua ile kalın. Hayvan düşmanlarına da, yobazlara da, teröristlere de, Kemalistlere de fırsat vermeyin. Sosyetik. Anladın mı? Bravo.